Merhabalar.
Öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Doktor Eyüp Cihan, ortodonti uzmanıyım. 20 yıldır mesleğimi serbest olarak icra etmekteyim. Evet. Sor bakalım.
Hocam, ortodonti nedir?
Ortodonti, dişlerin ve çenelerin birbiriyle ilişkisiyle ilgilenen, bu ilişkilerdeki anomalilerin tedavisini yapan diş hekimliğinin bir uzmanlık dalıdır.
Diş hekimliği okuduktan sonra ortodontiye yönelmek kararını nasıl verdiniz?
Aslında hemen ortodonti uzmanlığı yapmadım. Ben mezun olduktan yaklaşık 8 yıl sonrasına kadar özel bir klinikte serbest muayenehane hekimi olarak çalıştım. Bir uzmanlık yapma kararı alıp ortodontide uzmanlık eğitimini aldım.
Halk arasında ortodontistim deyince anlıyorlar mı hocam?
Daha önceleri, bundan 10 yıl öncesine kadar çok farkında olmayan kişilerle karşılaşabiliyorduk ama neredeyse şimdi artık %100'e yakın insanlar ortodontinin ne demek olduğunu az çok biliyorlar.
Dişleri çarpık olan bir hastanın size sorduğu en saçma soru neydi?
Bunun cevabını biraz düşünmem lazım. Ne olabilir?
Peki hocam, biraz ortodontiden bahsedelim. Diş çarpıklığı çok yaygın bir problem. İnsanların dişi neden çarpıklaşır?
Bunun birçok nedeni var. Genetik faktörler olabilir. Çocukken erken kaybedilmiş, sağlığı önemsenmemiş süt dişlerinin erken kaybedilmesi dolayısıyla sonrasında daimi olarak sürecek dişler kendine yer bulamayıp farklı farklı yerlerde sürüyor olabilir. Diş boyutu ve çene uyumsuzluğu olabilir. Çene bu kadar dişi üzerinde hizalı bir şekilde barındırmak için yeterli bir boyuta sahip olmayabilir. Daha birçok nedeni var. Bunlar baştaki nedenler diyelim.
Hangi yaşta ortodonti tedavisi yapılmalı?
Bu aslında anomalinin, yani problemin ne olduğuna bağlı. Her anomalinin yapılabileceği geniş bir zaman dilimi olabilir ya da belli bir aralıkta erken dönemde tedavi edilmesi gerekebilir. Daha çok iskeletsel problemlere erken yaşta müdahale etmemiz lazım. Çünkü ortodontik problemler dişsel ve iskeletsel olmak üzere farklı farklı seyir gösterebilirler. Bu nedenle o tedavinin, o anomalinin çözümü için o tedavinin yapılacağı en uygun yaş aralığı vardır. Bizim için uygun yaş 7-8 yaş ve sonrasıdır. Daha çok iskeletsel problemler dışarıdan insanların da tespit edebileceği, çenenin önde pozisyonlandığı ya da çenenin çok geride pozisyonlandığı, ebeveynlerin ve çevredeki diğer insanların da fark edeceği türde problemlerdir. Bunlar olduğu zaman biraz daha erken ortodontiste görünmekte fayda var.
Hocam, Instagram hesabımızdan birisi soru sormuş. Çocukluk dönemimde diş teli takmayı reddettim. Şimdi büyüdüm ama dişlerim çarpık kaldı. Ne seçeneklerim var?
Bir kere algıyı değiştirmek lazım. Çünkü aslında teller çirkin bir şey değildir. Bana kalırsa ben bunu her zaman hastalarıma söylerim. Bunu aksesuar olarak neden görmüyorum? Bir aksesuar gibi düşünebiliriz. Küpe gibi, piercing gibi. Bir kere bu algıyı değiştirdiğimiz zaman tedaviye yaklaşımımız değişir. Bu bir. İkincisi, her yaş için mutlaka bir çözümümüz vardır. Öncelikle eğer hayatta bizi mutlu eden bir gülüşümüz yoksa, ki ben sadece burada estetik kısmından bahsediyorum. Bunun fonksiyon ve sağlık kısmı da var. Bu nedenle mutlaka bir hekime görünmek olası en iyi çözümü, kişiye özel çözümü sunmak açısından en güzel yoldur.
Hocam, şeffaf plakla alakalı neler söyleyebiliriz?
Neler söyleyemeyiz ki?
En büyük avantajları bir kere sosyal anlamda görüntüsünden, sabit tedavi dediğimiz tel tedavisinin görüntüsünden rahatsız olan hastalar için iyi bir seçenek. Ama bu aslında sadece bir yöntem. Çoğu zaman şu sorulabiliyor: telle tedavi edebileceğim ya da plakla tedavi olabilecek vakalar. Genelde iç içedir. Şeffaf plak teknolojisindeki gelişmeler daha önceden kısıtlı bir tedavi imkanını şu anda çok daha geniş bir orana çıkardı. Birçok vakayı artık şeffaf plaklarla çözebiliyoruz. Bunun için tabii birbirine avantaj ve dezavantajları olan yöntemler bunlar. Ama mutlaka her zaman söylediğim gibi mutlaka bir doktora danışarak, bir bu işin uzmanına, bir ortodonti uzmanına danışarak ve muayene olarak buna beraberce karar verilmesi lazım. Tel tedavisinin yerine bunu da yapabiliriz ya da size sadece tel tedavisi yapmamız uygun olur şeklinde cevaplar alabilirler. Kişinin probleminin ne olduğuna bağlı. Çoğu zaman her iki yöntem de uygulanabilir çoğu ortodontik problem için. Ama kişiye özel avantajı olan yöntemi, tekniği biz hastayla birlikte kararlaştırıyoruz.
Diş teline göre daha mı rahattır?
Rahatlık kişiden kişiye değişecek bir cevap. Bunun cevabı kişiden kişiye değişir. Kimisi her yemek yediğinde plağı çıkartmayı bir dezavantaj olarak görürken kimisi görünmezliğini önemser. Bence çok önemli, güzel bir yatırım olur. <laughs>